Selamlar herkese, ben Nuri Erginer. Bugün anlatacağım konu önemli. Kendi serverımızda kendi istediğimiz yazılım diliyle geliştirdiğimiz algoritmik trade yapan robotlarımızı artık Borsa İstanbul'a bağlayacağız. Biliyorsunuz daha önce kripto borsalar için birçok robot geliştirdik. Bana stratejileriyle gelen birçok arkadaşa robotlar yazdım. Onlar da kendileri bu robotlarını kullanıyorlar, kendi serverlarını işletiyorlar ve açıkçası çok ilginç stratejiler ve fikirler geldi bana. Türk insanının bu denli yaratıcı olması da bana mutluluk verdi açıkçası. Şimdi de aynı yaratıcılığı niye Borsa İstanbul'da kullanmayalım diye düşünürken ayrıca bana gelen talepler de bu yöndeydi çok. Bu robotları Borsa İstanbul'da koşturamaz mıyız diye. Ben de araştırmalara başladım, çalıştım ve yaklaşık 4 ay süren bir hummalı çalışma sonunda bunu başardım. Yaptığımız şey şu: aslında Borsa İstanbul'da algoritmik trade yapılabiliyor. Bazı yazılımlar var. Kendi platformlarında bunu size sunuyorlar. Ama benim burada anlattığım şey başka bir şey. Biz artık kendi seçtiğimiz bir yazılım dilinde kendi serverımızda ya da evdeki bilgisayarımızda, bulutlu olmak zorunda değil, bir takım yazılımlar geliştirip bunları Borsa İstanbul'da alım satım emirlerine çevireceğiz. Tabii önemli konulardan biri de tradingview. Yani tradingview yadsınamaz derecede bir imkan, içinde binlerce indikatör var. Bunlar çok uzman kişiler tarafından oluşturuluyor. Komüniteler bununla ilgili yorumlar yapıp çalışıyor. Ve TradingView'da bildiğiniz gibi webhook teknolojisiyle size bir takım al-sat sinyallerini istediğiniz bir server'a yollayabiliyor. İşte bu güzelliği de kullanarak, bu arada TradingView'da gerçek zamanlı ufak bir ücret ödeyerek Borsa İstanbul'un verileri gerçek zamanlı alınabiliyor. Oluşturduğumuz stratejiyi orada koşturup fiyatları oradan çekip, anlık çekip al sat kararlarını orada verdirdiğimizde, bunları serverımızda da verdirebiliriz. Oralara ayrıca konuşuruz ama şimdi hızlı bir giriş olması açısından ben teknolojiyi size anlatmaya çalışıyorum. Oradan gelen al-sat sinyallerini de biz karışmadan kendi serverımızda bir API kullanarak gerçekleştirebiliyoruz artık.
Şimdi burada tabii bir aracı kurum ve banka olmak zorunda. Direkt Borsa İstanbul'a bağlanamıyorsunuz. Özel lisans sahibi yazılım şirketleri ya da işte dediğim gibi banka ve aracı kurumlarla bağlantılar sağlanabiliyor. Benim seçtiğimde Denizbank'ın bir altyapısı, API'leri var. Bu bir API key'ine ulaşmak için de şunları yapmanız gerekiyor. Öncelikle Denizbank müşterisi oluyorsunuz. Artık cep telefonlarından biliyorsunuz görüntülü konuşmayla bankalarda hesap açılabiliyor. Ben öyle yaptım. Bir hesap açtım. Sonra cep telefonuma indirdiğim o uygulamadan yatırım hesabı açtım. Daha sonra Algolab denilen Denizbank'ın web sitesinin girip buradan API anahtarı istedim. Bir takım formlar doldurdum, anlaşmaları imzaladım. Algoritmik trading'in ne kadar riskli olduğunu bildiğinize inanmaları için oradaki bir takım testleri dolduruyorsunuz. Basit şeyler. Sonunda bana API anahtarı verildi. API dokümanı verildi. Bir de GitHub'da örnek bir kod verildi. Bu kod C Sharp'la yazılmıştı. Bunu C Sharp sevenler için harika, alıp direkt kullanmaya çalışabilirsiniz. Ama benim yapmak istediğim, biliyorsunuz ben Node-RED'i seviyorum ve orada bir sürü altyapımız var. Kripto dünyasında edindiğimiz tecrübelerle. Oradaki birikimleri de kullanmak için ben bu kodları JavaScript'e yani Node.js'e çevirdim. Ve bunlarla ekranda gördüğünüz gibi bir sistem yaptım. Şimdi burada çevirmek oldukça zor, ağır kriptografik fonksiyonlar var. Şifreleme çok önemli. Güvenlikle ilgili çok titiz davranılmış. Yalnız şöyle bir kötü yanı var. Bunu Denizbank'la da yazıştım. Cep telefonundan doğrulama istiyor API. Halbuki API dediğimiz şey ne? Uygulamaların birbiriyle, yani yazılımların birbiriyle konuştuğu bir arayüz. İnsan dokunuşu gerektiren bir aşama koyarsanız buraya, bu API olmuyor aslında. Bu konuyu güvenlik açısından yaptıklarını söylediler ve bununla ilgili bir değişiklik planladıklarını söylediler. Eğer değişiklik gelirse harika olur. Umarım sizlere de destek olun. Sizler de taleplerinizi bu yönde iletin. Çünkü serverınıza girip cep telefonunuzdan doğrulama yapmak pek hoş bir durum değil. Ha, şöyle bir faydası var. Bir kere yapıyorsunuz bunu. Bankacılık şifrenizle giriyorsunuz. SMS geliyor. Onu giriyorsunuz. Ondan sonra şurada bakın session refresh diye ben bir kod bloğu yazdım. Bunu saatte bir çalıştırarak hep geri dönen anahtarın Yenilenmesini talep ediyorum ve böylece bu robot günlerce artık SMS doğrulaması gerekmeden de çalışıyor. Böyle bir iyi bir yanı var. Ya bu ilginizi çektiyse detaylarına daha da girebiliriz. Ben kısaca burada yaptığım şeyi söyleyeyim. Burada bir arayüzle doğrulama, SMS doğrulama kısmını yapıyorum. Mesela Activate yerine girip buraya kullanıcı adı ve internet bankacılığını yapıp giriş yap dediğimde bir web, bir de SMS geliyor. O SMS'i de ikinci sayfada onu da giriyorsunuz ve artık yazılımda kullanacağınız bir token veriliyor size. Bu token'ı kullanarak alım satım emirlerini gerçekleştiriyorsunuz. Burada fiyat bilgisi alma kısmı var. Yalnız Denizbank'ta anlık fiyat almak için ayrı bir ücretle bir sözleşme yapmanız gerekiyor. Çok pahalı değil fiyatları. Bu direkt kullanırsanız burası 15 dakika gecikmeli bir fiyat bilgisi veriyor. Burada da artık order'ı gerçekleştirdiğimiz kısım. Buralar hazır. Bunu daha önceki TradingView'dan sinyal alan ya da ne bileyim takip eden stop loss'lu ya da başka indikatörlü sistemlerimize artık rahatça bağlayabiliriz. Bu konu hoşunuza gidiyorsa lütfen sosyal medyada ve çevrenizdekilerle paylaşın. Beğeni almasına göre bu videonun detaylarına nasıl yaptığıma devam edeceğim. Bu bir haber videosuydu. Şimdilik bu kadar olsun. Umarım ilginizi çekmiştir. Görüşmek üzere.